Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz anne?
Bugün bardaklarla kare, dikdörtgen, başka
Üçgen.
Yuvarlak.
Mesela şekilleri yapacağız.
bir de üçgen. Aynen.
Sayayım mı anne?
Yuvarlak.
Say.
Yuvarlak, dikdörtgen, üçgen, kare, bir de çember.
Evet.
Bunlar.
Şimdi bunları hadi yapmaya başlayalım. Öykü ablaya yardım edecek misin? Öykü de ablasına yardım etsin.
Arkadaşlar bizim burada dairemiz olduğu için biz bunun etrafına daire yapabileceğiz. Anne belki de buraya dikdörtgeni yaparız ya da kareyi yaparız.
Yo, yan yana yapacağız. Sırayla yapacağız.
Ha o zaman tamam. O zaman ilk başta buraya yuvarlak yapalım.
Hadi başlayalım. Hadi başlayalım.
O zaman birazcık bardak oraya taşıyalım.
Bu benim yiyeyim.
Ablacığım hepimiz aynı anda yapacağız.
Öykü sen ablaya yardım edeceksin. Gel
Anne sen de yardım
Bu benim
abla yapsın.
edebilecek misin?
yiyeyim.
Tamam bir şey olmaz, o yapsın. Ha?
Benim yiyeyim. Bu benim yiyeyim.
Hadi yap, hadi yap, buradan yapalım.
Ya ama sen...
Ama
Oyalamayalım. Hadi gelin. Böyle, böyle dizeceğiz.
anne gel ilk önce burayı çek.
Anne yapma.
Burayı şey yapacağız.
İlk önce kareyi yapmayayım.
Yuvarlak burası.
Onu yapacağım.
Anne sen yapma.
Hı hı.
Ben yapacağım.
Yuvarlak, ondan sonra üçgen, ondan sonra kare, ondan sonra da dikdörtgen.
Tamam.
Ablacığım sen üçgen yapmayı biliyor musun?
Biliyorum.
Üçgen yapar mısın?
Anneciğim geniş yapma.
Altı yapabiliyorum.
Geniş olmasın ki bütün kare şeyle şekilleri yapalım.
Hı hı. Şu şey çizginin etrafında yapıyorum anneciğim.
Hı hı.
Bu çok mu büyük oldu ya sanki?
Öykü sen ne yapıyorsun?
Bunu
Erkeği çekiyorlar anne.
Sen hangisini yapıyorsun?
yuvarlak.
Arkadaşlar bizim yuvarlağımız bu kadar büyüklükte olacak. Şimdi bunun en son etrafını yapacağız.
Evet.
Şunları şöyle birleştirelim ki düşmesinler.
İlk başta bence de hem daha iyi yapabilmemiz için değil mi anne?
Evet, daireyi daha iyi yapacağız.
Yardım edin bana.
Bir de bir kat daha geçelim.
Öykü ablacığım böyle değil. Anne.
Bir kat daha.
Burayı değil. Şimdi değil. Hepsini sırayla yapacak ya.
O zaman Öykü oradan çekilir misin kızım?
Ablacığım burası üçgen. Üçgen.
Anneciğim biraz yan yana yap ki sığsın, yoksa sığmaz.
Bence de.
Gel sen de bize yardım et.
Evet. Bak biz üçgen yapacağız.
Hadi gel.
Anne doğru mu yapıyorum?
Önce üçgen öyle değil. Önce düz.
Evet. Anne hayır.
Bak.
Burası ucu olacak.
Hayır hayır.
O zaman aşağıda yapalım biraz. Burada 4 tane yapacağız.
Nasıl bu? Evet.
Ben lütfen yapacağım.
Ondan sonra buraya da 3 tane.
Ben de.
Tamam hadi benim kardeşim.
Önce şöyle. Heh.
Burada anne bu ne?
Ha pardon. Yanlış oldu.
Üçgen bu. Evet buraya 3 tane yerleştirdik. Şimdi burası da başlık olacak.
İki taraftan yaptığın zaman anneciğim birleştiği zaman şekil çıkıyor zaten. Bak böyle.
Hı hı. Anne buraya da bir tane koy. Çok büyük yapmadık ki bardaklarımız yetsin. Arkadaşlar biz şey yapacağımız için böyle bütün şekilleri yapacağımız için bardaklarımız yetmeyebilir. O yüzden biz böyle küçük yapıyoruz. Ama o sırada bizim bardaklar.
Ben yapıyorum bakın. Ben yapıyorum bakın.
Evet.
Şimdi sıra neydeydi anne? Üçgen, ondan sonra kare.
Evet.
Bir böyle.
Üçgenimiz oldu mu?
Ablacığım istersen sen burayı kendi ayrı yapabilirsin.
Ben yuvarlak.
Arkadaşlar kardeşim kendi ayrı yapıyor ama ben burada...
Öykü sen o köşede yap anneciğim. Abla orada dursun ki bu şekilde yapabilirim. Şimdi onu
Evet ablacığım.
Anne yuvarlak ben ne yapacağım?
kare mi yapacaksın?
Hı, kare şimdi.
Şimdi sıra karede.
Ben de yuvarlak yapayım.
Bağırıyor o kadar.
Kareyi aşağıya doğru yap bence. Sen çok öne geliyorsun.
Aşağı bence de.
Bak şu hizayı hiçbir zaman geçme.
Bence de.
Efendim efendim.
Anne. Sana geleyim.
Aa, benim kızım da burada yapacak. Hadi sen de yap.
Evet orada yapacak benim kardeşim.
Ablacığım bardak yetmezse gel benden iste, burada var. Mesela al bunları da bakayım.
Evet.
Koş obra obra.
Sen bunları yap. Tamam Aslı hadi buradan.
Anne sıra ilk önce buradan yapalım.
Şimdi
Anne eşit gideceğiz bak. Hani orada yuvarlak var ya, böyle çizgide gideceğiz.
tamam şimdi kare yap.
Şimdi buraya 4 tane yapıyoruz.
Sonra dikdörtgen yapacağız.
İlk başta kare.
Evet ilk başta kare.
Sanırım nezle olacağım anne, burnum akmaya başladı.
Valla ben de kızım ikimiz de bugün hasta olmasak iyidir.
Aynen. Anne dur dur, çok büyük yaptık.
Çok büyük yapma. Hı?
Anne dikdörtgene benzedi bu. Böyle yapsak daha mı?
Hı? Yo biraz daha büyük. Anneciğim tamam geliyorum, bir dakika bekle.
Bir tane de.
Bekle geliyorum, sabret.
Tamam anne, ben bunu yerleştireyim, sen git ona.
Bir tane de oraya. Anneciğim tam olmadı o.
Evet şöyle yapmamız lazım. Buraya bir tane daha.
Bir tane daha oraya sığdır. 3 tane.
Hoppa.
Hı.
Tamam. Arkadaşlar şimdi gelin kardeşime bakalım.
Tamam bu da kare.
Sen ne yapıyorsun burada? Ha?
Evet, İlki de yuvarlak yapıyor. Çok güzel.
Öykü biz daire yaptık, üçgen yaptık, ondan sonra kare yaptık.
Evet.
Şimdi de dikdörtgen yapacağız.
Hadi gel Aslı gel sıra.
Evet anne gel biz devam edelim.
Öbüründe. Şimdi dikdörtgen yapacağız. Aslı burada bir tane bardak eksik.
Anne ama bardaklarımız nerede?
Burada 4 tane olmuş. Burada 3 tane olmuş.
Evet.
Böyle olması gerekiyor.
Ben de diyorum burada nerede yanlışlık var.
Hı, tamam.
Anne şimdi biz burayı yapacağımız için bardaklarımız yetmeyecek.
Şimdi dikdörtgen yapacağız.
Bardaklar yer kapladığı için bardakları o köşeye yapalım.
Yo, zaten dikdörtgen tek kalmış. Başka ne kalmış ki?
Başka sanırım bir şey daha vardı ya.
Dikdörtgen.
Çember. Çember sadece bir şeydi.
Çember.
Anne o çember değil, o daire. Bir tane de çember var.
Ha, tamam o zaman hadi dikdörtgeni de burada yap.
Arkadaşlar dairenin içi dolu oluyor ama dikdörtgenin içi şey oluyor.
Abla bardak atar mısın?
Ay, yani çemberin içi şey oluyor.
Bardak atar mısın?
Boş oluyor.
Abla.
Anneciğim ne oldu ne oldu?
Şimdi bu kadar yeter mi? Yok yok, eşit olsun anne.
Ha, tamam öyle.
Böyle. Bunu birazcık daha kareden az bir şey daha uzun yapacağız ki. Çünkü bu karenin anne çok büyük oldu.
Efendim anneciğim. Ay anneciğim al bardak.
Burada. Ablacığım bir sürü bardak var burada. İstediğin kadar alabilirsin. Şimdi anne bunu birazcık daha uzun yaptık. Neden? Çünkü kareden daha büyük olduğu için.
Bence oraya daire sığması için biz bu şekil uzun yapalım Aslı.
Uzunlamasını bu şekil mi?
Evet bence bu şekil olsun. Bu tarafa gel.
Anne daire burayı sığar ki küçük yapacağız ya. Çember küçük oluyor. Anne çember daireden daha küçük oluyor.
Sığmayabilir kızım, sığmayabilir. Gel bak şu şekil bak bak. Bak benim gibi yap. Gel.
Ha, o kadar küçük mü yapalım? Tamam bu iki o zaman bu ikisi boşluk kaldı.
Aynen bak. Oldu.
O zaman birazcık daha burada yapacağız değil mi? Ya ben kare yapıyorum değil mi ya?
Hı hı.
Hı.
Oldu bak ne güzel oldu. Heh.
Ben de güzel yapıyorum.
Şimdi sıra dairede.
Sıra dairede.
Bir tık daha geniş istersen.
Bence de.
Çok küçük oldu.
Aynen öyle.
Yanaştır.
Anne sanki birazcık kareye benzedi. Neyse biz bunu düzeltiriz.
Evet kızım.
Bak, çember birazcık daha küçük olduğu için bunu birazcık daha küçük yapmamız lazım.
Yuvarlağını biraz tam yap.
Hatta ikinci sınıfta işlemiştik biz bunu. Şu anda dördüm. Evet arkadaşlar. Bunu birazcık daha şöyle yuvarlak yapalım.
Yuvarlak tam yap.
Evet. Şimdi nereden çıkıyor?
Orada yanlışlık var. Bak burada yanlışlık var.
Evet aynen öyle.
Ne güzel yaptım ben.
Bakın.
Evet arkadaşlar.
Bakın. Arkadaşlar bakın.
Anne gel buraya, gel gel gel. Anne öykününkini çek.
Aa bak Öykü de böyle yapmış. Öykü peki sen bunları böyle nasıl yapacaksın? Nasıl şekil yapacaksın?
Anne aslında bu daire bizim yaptığımız çember.
Hı hı.
Dairenin içi böyle dolu oluyor.
Ha, o zaman dolduracak mıyız için?
Aynen. Bence de dolduralım ya. Birkaç bardak koyalım.
Benimki ne kadar da büyük olmuş.
Şunun hepsini koyalım.
Ama biz bardak koysak şey olacak.
Benimki ne kadar da çok güzel olmuş.
Ne olacak? Yetmeyecek mi?
Bardaklar yetmeyebilir.
Yeter yeter anne ya.
Şuracağım.
Sadece şu şekil.
Hem koysak daire olur.
Sadece alt kısmını tek yapalım. Üst kısmını yapmayalım.
Aynen öyle. Yoksa hiç bardağımız yetmez.
Evet. Tamam yeter.
Arkadaşlar bizim işimize bu kadar kadar.
Sadece etrafı. Şimdi etrafından dizelim.
Anne makyaj videosu hatırlıyorsun. <laughs> Anne bekle bir kaldır telefonu bir kaldır.
Hadi. Hadi.
Arkadaşlar biz bu arada bugün 3 tane video çektik. O videolarda benim kanalımda bir de kardeşimin kanalında izlemeyi unutmayın.
Evet, Aslıhira açar, Öykü açar.
Evet unutmayın.
Beğenip like atmayı unutmayın.
Anne şuraya da bir tane sığdıralım bence. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar biz ilk önce çember.
Anneciğim yok, en sonları ortasına yapma. Sadece kenarlarında.
Ha doğru.
Kenardan büyüteceğiz.
Evet doğru. Ben gidiyorum ortasını yap.
Biraz biraz hızlı yap.
Anne burada bardaklarımız bir sürü var. Bunlardan kullanacağız.
Evet. Biraz daha hızlı yap kızım.
Anne buraya sanırım sığmayacak ya. Heh, tamam sığdırdım.
Tamam.
Şimdi anne şimdi burada.
Şimdi öbürüne geç. Şimdi üçüncü.
Anne ama çok güzel olmamışlar mı?
Anneciğim baştan gel ki şey olmasın.
Karışmasın.
Karışmasın şöyle.
Şu şekilde tamam.
Yoksa yapamazsın.
Ben yaparım. Sanırım nezle oldum anne.
İnşallah becerebilir. Ay, Öykü dikkatli ol.
Ablacığım dikkat et. Anne biraz gidip onu çeksene ben bunu bitirene kadar.
Ben şimdi Öykü de çekeceğiz. Evet bakın.
Bunu bir türlü koyayım.
Dairelerimiz böyle.
Arkadaşlar ilk önce bir dairemizin içini birazcık doldurduk.
Güzel.
Ondan sonra etrafına katman geçtik. Bunun etrafına katman geçtik.
Ya bana pis pis
Bunun bir de bunun etrafından katman geçtik.
Sıra bunu.
Geçeceğiz daha doğrusu. Arkadaşlar sonra çok güzel bir sürprizimiz var. Sakın ama sakın videoyu ilerletmeyin. Hadi gel anne.
Hadi gelin. Hadi yapalım, çabuk olun, çabuk olun.
Evet, bu da karemiz değil mi?
bardak lazım
Hı hı, kare.
Aa anne içine girdi, bir şey oldu mu?
olacak.
Yok bir şey
Güzel size
Şunu
olmaz.
bardakları aldım.
çıkartalım bence.
Neden?
Dikkatli olunca bozuluyor.
Ha o ikili oluyor.
Evet kırılıyormuş. Tamamdır. Anne böyle yamuk olanları koymayalım ki karemiz bozulmasın. Arkadaşlar en son sayacağız hepsini.
Bana da bardak versene kızım.
Bakalım hangimizinki güzel olmuş.
Anne Öykü bütün bardakları almış, bardak kalmamış.
Öykü bize biraz bardak verir misin? Hepsini almışsın, bize kalmadı ama.
Şunlardan lazım.
Ya!
Öykü lütfen.
Bırakın benim bardaklarımı.
Sen gel bize yardım et.
Bence de ablacığım.
Öykü bize yardım etmeyecek misin?
Ben kendim
O zaman anne Öykü kendikini yıksın, biz de kendimizi yıkalım.
Tamam hadi yapalım, hadi yapalım biraz önce.
Anne bana da biraz bardak ver ki.
Çabuk olsun yoksa.
Anne sen, anne bu üçlü olmuş.
Aslı dikkat et, bir şey oluyor, bozuluyorlar.
<laughs> Anne bu üçlü olmuş. Düşür. Aa.
Bak ben sana dedim dikkat et.
Sinirim bozuldu.
içeriye geçtim.
Anne yamuk olanları koyma. Bozulur.
Yavaş.
Babam da çok az bardak almış.
Çok sıkıştırma böyle. Sığmayanları geniş yap.
Anne babam da çok az almış değil mi?
Hı. Kendi tarafından başlarsan böyle bozulmaz. Bak Öykü gelmiş bozmuş ha.
Şu. Evet. Teşekkür Pakize.
Sana Sensiz çıkmak.
Aa, anne ben gideyim Öykü'den birazcık daha bardak alayım çünkü bardaklarımız kalmadı.
Almam benim bardaklarımı.
Ablacığım rica etsem bana birazcık daha bardak verebilir misin? Bizim bardağımız kalmadı.
Evet Öykü.
Teşekkürler. Ablacığım, ablacığım. Öykü, ablacığım bir gelir misin? Gel gel koş koş.
Geliyorum bekle.
Öykü bak, istersen bize yardım edebilirsin. Anne Öykü bütün
Şimdi
Ay bozuyordum neredeyse.
bardakları almış. Anne Öykü bütün bardakları.
Öykü lütfen bize bardak getir.
Ablacığım bize bardak getirir misin?
Öykü. Bizim bardağımız kalmadı Öykü.
buldum. Ben hepsini bitirmek üzere. Burada var ya.
Ne sığmıyor. Ama bunlar azdır.
Ya bırakın bardaklarımı ama.
Ablacığım sen de gitmişsin ortasını doldurmuşsun. Anneciğim gelip Öykü'nü çeker misin? Bakar mısın ne yapmış? Biz bardak yetsin diyorum. Onun yaptığın şeye bakar mısın bir?
Bunlar sığmıyor ama ya.
Baksana onun yaptığı şey. Biz diyoruz bardak yesin.
Öykü. Öykü bize biraz bardak ver lütfen. Hepsini almayacak, almayacak. Bak bak üçgen yapıyoruz. Bak bana bak bana. Küsme hemen.
Küstü gitti ya. Bu kız niye hep böyle yapıyor ya?
Öykü.
Aa.
Bize küsme ama. Hani beraber oynayacaktık.
Evet hep beraber oynayacaktık. Ama Öykü bize küstü ve gitti. Anne onun bir şekilde gönlünü almamız lazım. Anne buldum.
Hı.
Bunların hepsini bitirdikten sonra ne yapalım biliyorsun?
Öykü bozsun.
Öykü'ye çok güzel şey yapalım. Öykü'ye bir tane de yapalım Öykü. Ona da Öykü olsun kalan bardaklarla.
Tamam. Öykü diyeceğiz, Öykü sen boz. Bize üçgen hangisiyse onu boz. Kare hangisi onu boz.
Hı hı. Öykü.
Öykü. Öykü. Bir fikrimiz var. Gel hele bir bak sana ne diyeceğiz.
Anne gel gel buraya da.
Bitti mi bu?
Hı hı. Bitti. Anne oraya da bir tane koyar mısın?
Tamam orayı ben hallederim şimdi.
Görsün ben de.
Aa bu iki tane.
Ama ablacığım.
Öykü sen bana yardım eder misin Öykü?
Ablacığım gel ben senin kulağına bir şey söylemek istiyorum. Öykü. En son, sen sonunda ne yapacaksın biliyorsun Öykü. Bir tane seçeceksin onu bozacaksın.
Evet hadi hadi gel bak.
Ben bunu alıp vereyim.
Hadi hadi çabuk ol çabuk ol çabuk ol.
Anne ver.
Öykü hepsini sen bozmak ister misin Öykü?
Ablacığım bak video yetmeyecek hadi.
Öykü hepsini sen bozmak ister misin?
Bence hepsini Öykü bozsun.
Bence de.
Ya da biz iki tane bozalım, Öykü geri kalan hepsini bozsun.
Anneciğim bunu bitirmedim. Bunu bitir bunu bitir ki eksik kalmasın.
Aa, ben onu mu bitirmedim?
Hı hı. Öykü hadi bize bardak getir.
Unutmuşum onu.
Hadi hepsini sen bozacaksın.
Evet. Kim bize yardım ederse hepsini o bozacak.
Bardaklarım bitti benim.
Koş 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 bardak bardak. Ablacığım bizim de bardaklarımız bitti. Senden biraz alabilir miyim?
Allah.
Öykü bize verecek. Öykü sen bize vereceksin değil mi?
Hadi Öykü sen bize ver.
Evet arkadaşlar bakın Öykü hepsini bu şekil yapmış.
İçini doldurmuş.
Öykü'nünki de çok güzel olmuş ama değil mi?
Evet. Öykünün içindekileri çıkarsak çok güzel olur.
Tamam Öykü'nünki kalsın o zaman. Tamam, evet içindekini tek çıkaralım Öykü olur mu?
Benimki de böyle çıkmak.
Tamam içinden tek çıkaralım olur mu? Bak bizimkilerin içi boş, seninki de boş olsun.
Benimki de böyle çıkmak.
Gördün mü? Bak kare yaptık, üçgen yaptık, dikdörtgen yaptık. Hadi Aslı.
Alıyorum.
Aldım. Ay kızım bu.
Bozma bozma, kızacak bizi.
<laughs>
Sen geç, sen geç, ben getiririm.
Ben yapıyorum anne, sen ekmek kulesini falan düzelt. Anne bir tane bardağımız bozuldu, onu sen düzeltebilir misin ya?
Yok bana.
Ablacığım senden biraz bardak aldım. Sıkıntı çıkar mı?
Yok çıkmaz.
Anne hepsini kaç katlı yapalım? Bence 4 katlı yeter.
Öykü bak seninki de yuvarlak oldu.
Anne hepsini 4 katlı yapalım bence.
Ya 4 kat zaten anca 3 katlı olur,
Hayır boşaltmayın.
Aynen.
4 katlı olmuyor.
Bence de 3 katlı anca.
Hepsini boşaltmayın benimkini.
İçi çok güzel görünüyor, böyle yuvarlağı görünüyor. Yoksa yuvarlak görünmez ki.
Evet ablacığım, yuvarlak gözükmesi daha
Kız çabuk ol.
Bakın içine girdim
avantajlı olur.
Çabuk ol kızım.
ben. Bakın ben içine girdim.
Evet.
Aferin sana.
Bak bardak olunca içine giremiyordum.
Evet.
Anne istersen sen bana ver birazcık kamerayı.
Al al. Yok yok.
Kamerayı bana versen biraz yap.
Ben burada anneme
Sen al, sen al. Sen yap.
Öf bardak.
büyük yapacağım şimdi.
Anne sanırım bardaklarımız yetmeyecek deterjanı.
Anneciğim bir şey olmaz, hadi kalanlarla yap hadi.
Bence de. Anne koltuğun altındakileri falan da alalım.
Evet evet, şunları da bitirelim.
Hem daha avantajlı olur.
Bunları ben aldım ki.
Al şunları da.
Ah, anne, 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 anne gidiyordu az daha.
Ben kaldırayım.
Aa, boz.
Asi hepsini döktüm.
Anne.
Bozuldu.
Sizden birazcık bardak
Güzel.
Hayır
alabilir miyim?
Abicim bizim bardağımız kalmamış zaten.
Öykücüğüm dur anneciğim, bak bize yetmiyor ama.
Ama benimki bitti.
Anne çok sıkışacak.
Seninki ay çok güzel olmuş. Bak Öykü'nünki ne güzel olmuş.
Ama bir tane
Evet.
Hadi Aslı.
alabilir miyim?
Bir tane tek alalım. Anne hepsi bozuluyor. Sana biraz yardım et. Ben de Öykü'nünkinden biraz bardak alayım. Ablacığım bana birazcık bardak verir misin?
Anneciğim gel hadi, onları da ver, onları da ver.
Hadi sen bize bardak getir, tamam mı?
Bir şey olmaz, kalanlarla yarım kalsın, bir şey olmaz.
Ablacığım bak sen bozacaksın. Ne kadar bardak getirsen o kadar fazla bozarsın.
Öykü hepsini bozacak.
Sen bunları bozmak istemiyorsun.
Öykü biz sana diyeceğiz bunu boz, bunu bozacaksın, tamam mı?
Anne oradakileri bana verir misin?
Evet. Anne bir tane bir fikir buldum.
Tabii.
Öykü'ye diyeceğiz belki bunlardan hangisi kare?
Al Öykü.
Öykü onu bulacak, onu yıkacak.
Evet hadi hadi çabuk olun.
Tamam mı? Bir de
Bitti mi bardaklar? Öykü 4 tane tek alabilir miyiz lütfen?
aldım aldım.
Alabilirsiniz.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler. Öykü bak biz ne yapacağız biliyor musun? Sana soracağız.
Yeter siz o kadar, tamam mı?
Öykü bak biz sana soracağız diyeceğiz.
Tamam.
Öykü hangisi dikdörtgen? Sen hangi bakacaksın dikdörtgen hangisi onu bozacaksın, tamam mı?
Tamam.
O yüzden birazcık daha bana bardak lazım.
Ya abla!
Babacığım.
Tamam orayı sen doldur Öykü, şimdi orayı doldur.
Evet hemen.
Hı. Öykü bize bir 5 tane daha versen yeterli. Öykü aslında orada da bir tane var.
Ya ama yeter!
Evet nerede?
Oranı aldım. Tamam tamam, bu yarım kalsın, bir şey olmaz. Evet arkadaşlar hepsi 3 kat oldu.
Arkadaşlar benim kardeşim sayesinde bu yarım kaldı.
Evet bize vermiyor Öykü maalesef. Bir şey olmaz.
4, 5, 6.
Şimdi Öykü hadi gel. Şimdi bozma zamanı. Kim bozmak ister?
Evet, bekleyin, benimki daha bitmedi.
Aslı dur. Seninki daha bitmedi.
Tamam bitir.
Öykü hangisini değil, o kareyi söyleyeceksen bulursan onu bozacaksın hemen, tamam mı?
Evet bulamazsan bize söyleyeceksin.
Hadi gel. Evet Aslı tekrar kareleri hepsini sayalım tekrar bu şekillerimizi.
Evet anne bekle ben sayacağım ilk önce.
Şekilleri say.
Şekilleri say. Öykü gel sıra bozmada. Öykü gel, Öykü gel. Öykü hepsini bozacağız gel.
Öykü gel bütün isimlerini bulalım.
Bozma. Ay Öykü bağırıyor. Çok ayıp. Hadi gel.
Anne getir sayalım. Bu daire içi dolu. Bu
Evet. Üçgen.
evet üçgen, dikdört yok kare, dikdörtgen, çember.
Yok kare. Bu dikdörtgen. Bu da çember.
Şimdi arkadaşlar böyle bir şey yapacağız. Öykü ablacığım yanıma gelir misin?
Hadi Öykü gel.
Koş koş koş, bozmadan ama.
Şimdi Öykü sana o tarafa git.
Gel koltuğun üstünden çık.
Hangisini boz desek onu boz, tamam mı?
Evet. Mesela gel gel yanıma. Gel gel gel. Öykü bak. Şimdi sana bütün hepsini söyleyeceğim. Biz sana bir tane söyleyeceğiz. Sen de onu yıkacaksın.
Evet.
Bak hemen hepsinin isimlerini söyle.
Öykü.
Bekle anne bekle.
Öykü daireyi boz.
Bekle bekle. Bu ismi daire.
Hadi.
Bu üçgen. Bu kare. Bu dikdörtgen. Bu da ne çember. Şimdi söyleyelim.
Evet. Hadi.
Üçgen.
Üçgeni boz Öykü.
Evet.
Hangisi üçgen? Öykü.
Hangisi üçgen? Aferin.
Aferin.
O zaman dikdörtgen.
Şimdi dikdörtgen.
Bak bu kare. Tamam mı? Bu kare.
Hadi boz.
Kare. Kare. Dikdörtgen. Aa, çember.
Hayır, çemberi bozdum.
Bu dikdörtgen. Tamam. Neyse bir şey olmaz.
Hadi Öykü.
Kare. Kare.
Kareyi boz.
Oo!
Aferin sana.
Hadi ben de bunu bozayım mı? Anne hadi sen onu boz, ben de bunu bozacağım.
Aslı. Hadi Aslı sen onu boz, ben de bunu bozacağım.
1, 2, 3.
Aferin, şimdi sıra bende. <laughs> Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Öykü'nünki de hep birlikte bozalım. Haydi.
Çok eğlenceliydi.
<laughs>
Arkadaşlar böyle eğlenceli şeyleri siz de evinizde yapabilirsiniz ama dikkat edin. Her yeri dağıtmayın.
Evet, hem eğitici hem de güzel ve eğlenceli.
Aynen öyle.
Evet.
Siz de kendiniz beraber arkadaşlarınızla ya da kardeşinizle birlikte yapabilirsiniz.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, evin içinde mesela birkaç tane, siz bizim gibi de yapmanıza gerek yok. Siz sadece bir tane ya da iki tane yapabilirsiniz.
Evet, videonun sonuna geldik.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın.
Hangisi en güzeliydi yorumları yazın.
Evet, teşekkür ederiz. Görüşürüz.
Görüşürüz.